Bizim uzun zamandır aslında özel savaş politikaları kapsamında ele aldığımız bu üniformalı şiddeti meselesi elbette tarihte ilk kez Kürt kadınların yaşadığı bir mesele değil. Aslında sıcak savaşın, soğuk savaşın yaşandığı farklı dünya ülkelerinde de üniformalılar eliyle kadınlara yönelik şiddet, yani bütün biçimleriyle taciz, tecavüz ve aslında asimilasyon politikaları hayata geçirildi. Türkiye'de de 90'lardan beri aslında biz bu pratiğin sürdürüldüğünü, bu aklın sürdürüldüğünü görüyoruz. Tabii bu üniformalı şiddetine bakarken sadece pozitif hukuk, liberal hukuk çerçevesinde bakmamak gerekiyor. Çünkü işte salt delille yürütülebilecek ve adaletin sağlanabileceği dosyalar değil bunlar. Bir arka planı var. Planlanarak aslında bu üniformalılar buraya getiriliyor. Ve özellikle genç Kürt kadınlar üzerinden bir politika yürütüyorlar. Zaten savaşın getirdiği bir ruh hali var. İnanılmaz sevgisiz bir ortam. İşte mücadeleden kopartılmaya çalışılan kadınlar var. Bunun üstüne aslında bir zaaf alanı olarak, bir boşluk alanı olarak üniformalılar giriyor. Tabii üniformalıları da sadece kolluk güçleri olarak da belki de düşünmemek gerekiyor. Devletin bütün kurumları içerisindeki o memurlar, o aklı sürdürmeye çalışanlar farklı biçimlerde kadınların hayatına sirayet ediyor ve o bahsettiğimiz asimilasyon politikaları kültüründen, mücadelesinden, dilinden, en önemlisi de kadın kimliğinden uzaklaştırmaya çalışan yaşamlar dayatıyorlar. Ve bu savaş psikolojisi içerisinde zaman zaman kadınlar bu saldırılar karşısında düşebiliyor, yanılabiliyor. İşte aşk, sevgi adına aslında o sivil cinayet, kadının sivil ölümü dediğimiz şey gerçekleşiyor. Dosyalara baktığımızda ise ısrarla işte bunlar nasıl ilişkilendi, rıza var mıydı, işte somut deliller nelerdir, hadi adli tıbba gönderelim, bedeninde bir hasar oluşmuş mu oluşmamış mı gibi çok daha tali aslında. Mevzu adaletse çok daha tali meseleler üzerinde duruluyor. Buna itiraz etmek lazım. Hukukun aslında bahsettiğimiz sosyolojik arka planı görerek bir kendini gerçekleştirmeye yönelmesi gerekiyor. Adaletin, yargıçların vesaire. Şunu da biliyoruz, daha önceki yargılamalarından da kadın tarihini bilmeyen, kadınların sosyolojik yapısını bilmeyen, salt hukuk eğitimi almış yargıçlar tarafından bu tip davaların görülmesi ve karara bağlanmasının kendisi de bir problem. Kadın mücadelesine dair, kadınların neden mücadele ettiğine dair en ufak fikri yok çoğu yargıçın. Haliyle bu birbirine işte böyle zincirle bağlı aslında birbirinin sebebi sonucu olan bütün olaylar bu bilgisizliğin, sosyal bilimi bilmemenin, işte kadınların dünyasını, yaşadıkları ayrımcılığı, eşitsizliği tam olarak idrak edememenin sonuçları olarak da ortaya çıkıyor.
Şunu demek istiyorum. Bir tarafta işte liberal hukukun dayattığı yasalar var. O kalıplar var ve bunları da sadece işte yazıldığı boyutuyla gören, algılayabilen hakimler var. Diğer tarafta da bir savaş gerçekliği var. Bu savaş gerçekliğinin yarattığı bir sosyoloji var. Savaş kadınlara ne yapar, çocuklara ne yapar? Bizler bunları biliyoruz. O yüzden yaşanılan bu durumun aslında bir özel savaş politikası olduğunu söylüyoruz. Sadece işte kadına yönelik şiddet, taciz, tecavüz davaları üzerinden değil, biz bunu aslında bir tarih okumasıyla, kadın tarih okumasıyla beraber yürütmek durumundayız. Aslında savunmalarımıza da bunu yansıtma mecburiyetimiz var. Çünkü işte annesinden, anneannesinden, işte tüm o geleneksel geri algılardan aldığı şeyle eğer örgütlülükten ve mücadeleden de kopartılmışsa kadın sahiden de yaratılan bu sahte dünya içerisine girebiliyor. Bu üniformaların onlara yönelimlerini sevgi, aşk zannedebiliyor. Ama Kürt kadın mücadelesinin ortaya koyduğu sevgi, aşk sahiden de özgürleşme, eşitlik mücadelesi yürütme ve bu ayrımcılığı ortadan kaldırma üzerine gelişiyor. Bunu da aslında bizlerin birbiriyle kuracağı ilişki. Yani salt bir avukat olarak, salt bir savunmayı yapan, işte mesleğini yürüten kişi olarak değil, hepimizin birer aslında aktiviste, mücadele eden kadına, bunu müvekkillerimize taşıyan, ailelerine taşıyan bir zihniyete bürünmesiyle sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Diğer taraftan da bu örgütlü gücü büyütmek gibi bir zorunluluğumuz var. Çünkü bizim ulaşamadığımız, işte bu örgütlü hayat içerisinde dayanışamadığımız her kadın şu anda devlet aklı yüzünden, devlet pratikleri yüzünden bu risk altında. Hani devlet kendisini toplumun her hücresine kadar taşır derken aslında bir slogan atmıyoruz. Bir gerçekliği, bir hakikati ortaya koyuyoruz. Bunu nasıl görüyoruz? İşte devlet işte erkek eliyle baba, koca, abi her neyse kendini o ailenin içine taşıyor. O aile içerisinde de kadının ensesinde sürekli aslında devletin gölgesi, işte sesi, nefesi oluyor. Bu da kadını o alanlarda daraltıyor. Kadın dışarıya çıktığı an bu tacizi, tecavüzü yaşamış olsun ya da olmasın, dışarı çıktığı an devletle olan nikahı devam etsin istiyor devlet. Yani sokakları buna göre dizayn ediyor, kurumlarını buna göre dizayn ediyor. Haliyle yaşanılan şiddet karşısında sesini yükselten kadın örgütlülüğü, kadın mücadelesine vereceği ceza da aslında sus. Sen bunun hakkında konuşamazsın. Biz işte o devlet, aile, hanedan geleneğini sürdürüyoruz. İşte kol kırılır, yen içinde kalır fikri sadece ailede değil sokaklarda da oluyor. Çünkü devlet sokakların da sahibi olarak kendisini görüyor. Tıpkı aileyi modifiye ettiği gibi. Orada itiraz eden de yani failin özellikle tecavüz davalarında taciz, yani bütün cinsel saldırı davaları açısından da söyleyebiliriz. Oradaki erkek aslında devlet gölgesinde, onun koruması altında. Ona dair bir şey söylemek aslında devletin bir zaafını ortaya çıkartmak demek olduğu için de Tıpkı şiddete uğrayan kadın sesini çıkarttığında cezalandırıldığı gibi tekrar aslında örgütlü kadınlar da işte bu kadınlarla dayanışma içinde olan diğer kadınlar da devlet tarafından yargı tacizine maruz kalıyorlar. Sokaklar kapatılıyor bu kadınlara. İşte o en vasat yasalarla bile garanti altına alınmış olan örgütlenme, ifade özgürlüğü hakları engelleniyor. Bu o evdeki o tikel şiddeti yaşayan kadınla sokakta dayanışma, örgütlenme için işte ayağa kalkan kadın arasında bir fark olmadığını, devlet nezdinde hepimizin aynı sömürülebilir, işte denetlenmesi gereken nesnelere dönüştürme o fikrini biz devrede görüyoruz. Yargıdaki yansıması da budur. Bahsettiğin durum açısından da böyledir. Yani sesini yükselten kadın aslında kadına yönelik şiddet, sömürü vesaire için o sesini yükselttiği unutturularak bir ahlakçılık üzerinden işte bir devletin bekası, birliği, bütünlüğü, işte toplumun değerleri diye uydurdukları bir şey yüzünden cezalandırılıyor. Kadın cinayetleri de politiktir. Kadına yönelik şiddetin kendisi de politiktir. Kadın olmaktan kaynaklandığı için bunlarla karşı karşıya olduğumuzu görmek gerekiyor. Yani bir toplum içerisinde iki cinsiyet arasında bir ayrım yapılıyor ama bu ayrım sadece cinsiyetler sebebiyle de değil. Kadının taşıdığı değerler sebebiyle, kadının değiştirme gücü sebebiyle aslında devreye konuluyor. Orada durdurulması gereken bir değer. Yani aslında toplumu dönüştürebilecek, bu iktidarları ortadan kaldırabilecek bir değer olduğu için kadınlar ve kadınların yaklaşımı, örgütlü gücü. Evet, kadın cinayetleri politiktir. Kadınlara dönük yargı tacizi politiktir. İşte kadınların aslında iş hayatında, aile içerisinde, yani o yaşadıkları mahalle içerisinde varlıklarının tamamı, onlara yaklaşımlarının tamamı politiktir. Çünkü devlet aklı şunu çok iyi biliyor ki kadının aklı üretim biçiminin kendisi politiktir. Buna karşı politika üretmek zorunda hissediyor kendini. Çünkü bunu bir özel savaş politikası olarak sadece bugün değil, sadece bugünlerle değil, bin yıllarla ifade ediyoruz. Kadına karşı sürdürüyor bu özel savaş politikasını. Haliyle biz bunların hepsinin birbiriyle ilintili, kadının politikası ve devletin karşı politikası üzerinden bir özel politika olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.